Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, yeni saat aldım. Yani bir tane daha yeni saat aldım. Hemen göstereyim. O, o da dokunmatik saat. Yani aslında inanmıyorsunuz ama bekleyin. Şimdi göstereceğim. Eren. Ya. Eren bir git ya Allah aşkına. Bir git. Oğlum gitsene sen. Bas cız cız yasak. Yürü git. Şimdi arkadaşlar dokunmatik saat. Yani aslında inanmıyorsunuz ama gerçekten. Bak e, tuşu hemen açayım. Ha, burada şarjı yok. Eh. Neyse arkadaşlar işte böyle dokunmatik saat. Yani vallahi billahi dokunmatik saat. Sonra şarjı yok, açılmıyor ama neyse arkadaşlar yarın göstereceğim. Hadi görüşürüz.